Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Yeni videoyla hoş geldiniz.
Azıcık samana doğru çek samanda.
Zorlu bir şeyle çıktı ve buzağımız oldu.
Şuradan çek, şuradan şunu. He?
Şöyle.
Şu.
Şöyle. Ay, öttü öttü.
Aha. Aha nereye bir de buna mor mu diyor?
He.
Tabii.
Aa.
Güzelim benim, doğdu hele şükür. Anası da yattı işte ha. Anası bu.
Bak bak hemen.
Hemen yalamaya başladı. Çevirin onu şöyle. Buzağı yalasın.
Kaldıran bakalım. Hadi kızım kalk bakalım. Kalk kızım.
Süt damlıyor. Bak süt damlamaya durdu.
Hmm. Tamam tamam. Tamam hadi bakalım.
Yala gitsin kuzuma benim. Ay zavallım benim. Tosunum benim güzelim. Ay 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 ay. Ay çok tatlı.
Elleme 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 elleme. Elleme. Hadi kızım kalk bakalım.
Kıyamam kuzum.
Hadi.
Üfleyeyim mi burnuna?
Aman kızım.
Şuraya doğru getir bakalım.
Hemen samana samana da gider oraya. Bir çapık gider
Şöyle koyayım şuraya bakalım arkadaşlar.
Oradan.
Kapanmaz inşallah. Şöyle koysak bu da açılıverir bakalım.
Samana şey ya, samana dedin de onu. Samana
Ha kapanmamış iyi. Nasıl iyi çekiyor mu? Biraz şey çekiyor.
Dur, dur kalkayım da uğraşma hemen. Hemen kaldır bakalım şunu.
Bakalım, bakalım, bakalım nasıl bakalım kalkabilecek mi neydi?
Tabii kalkamayacak ki çok
Öyleyse de çok çok kayacak şimdi.
kayacak.
Hey. Hu.
Ay ötüyor.
Anacığını arıyor.
Hu.
Hadi kızım hadi.
Hadi oğlum.
Hadi kızım kalk. Düz çıkar.
Hey. Hey. Sen sen elleme, sen hey. Hu. Hu.
Bir çapık da getir gel oraya.
Hey.
Hadi.
Kalk kızım kalk.
Hu. Hey.
Bakacağına kalk.
Patlat bari şu şeylerini.
Şey çomakla patlatan mı?
Şunları patlat bari şeylerini. Suluklarını patlat bari ya.
Neyle patlatan? İğneyle patlatan, iğneyle, iğneyle. Vur. Vur gitsin o şeyleri.
Hey anasını ya.
Ha, şunu da patlat.
Sövme.
Ha, ha, ha. Ha, ha, aksın git. Hadi kızım kalk. Hadi. Hadi kız. Hoppa.
Hoppa. Ya Allah ya Bismillah.
Koymadım ben bunu. Hadi çevir bu yana bak gel. Gel. Gel gel oğla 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 oğla. Ha, gel gel.
Hu.
Gel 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 gel.
Hu. Kaç şuradan.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Ha, gel gel. Gel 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 gel.
Aferin kuzuma.
Gel.
Evet, buzağımız doğdu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hemen saatini de söyleyeyim arkadaşlar. Yatsı ezanı saat yedi buçukta doğum bitmiştir.
Bak ya şöyle atar onu be.
Hadi bakalım.
Göbeğini şey yapacak.
Nereye alalım?
Şöyle çevirttirem de anası sırtını yalasın. Şöyle çevirttir. Öyle değil.
Şu yeşil çuvalın üstünü koyun.
Bu yana çevirtir. Bu bacaktan. Hadi nasıl biliyorsan öyle yap bak yarabbim. Çevir sırtını ha.
Kafasını kafasını yalama artık ha. Sen de.
Yalasın bakalım. Haydi.
Ay.
Öp.
Annelik çok zor bir şey. Güzelim benim. Ah, ah, bu zorlu günümüzü de atlattık ve Perşembe günü çok güzel geçti. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Ne şu ne o ne de göbeği mi o?
Yo şeydir o. Pisliğidir belki. İşte göbeğini diyorum ben. Ona göre şey yapar.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şşt. Süt veren mi ona?
Vereceğiz dur oğlum bakalım.
Biberonu getireyim artık.
Bak telefonun yanında mı senin? Fatma'yı arayayım da iğnesini de vurduran bunlar.
Tamam, vurduram hemen. Hemen vurduram.
Sen Emirhan Fatma'nı ara da.
Biberonu getireyim mi? Ben mi?
Ha.
Tamam.
Fatma abla bizim de şeyimiz oldu yine buzağımız da.
Tamam.
İğneleri koyuverecek şimdi.
Ne?
İğne dolapta.
Hangi dolapta?
Buzdolabında.
Tamam.
Kara poşetin içinde.
Bunu nereye koysak ki bunu? Şöyle koysak.
Sağabilir miyiz ki acaba bakayım?
Bu da iyi durmadı bakalım. Dur. Dur bakalım. Vallahi hiçbir yere de koyulmayacak ha.
Yavaş.
Bakalım. Şöyle koysak acaba? Hadi bakalım böyle koyun.
Buna ne vuracağım ben bu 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 bu.
Yapılmadı.
Bu. Olmadı değil mi? Olmadı değil mi?
Verin bakalım telefonunuzu.
Senin de telefon mu var oğlum?
Sen de ver telefonunu. Fatma abla ya.
Yok o öyle mi oluyor canım? Açma orayı.
E nereye açacağım?
Abi, abi içinde.
Telefon nerede? Heh tamam.
Ne olacak?
İğneyi getirttireceğiz.
He?
İğneyi getirttireceğiz.
İğne canım, iğne de şeyde o gelsin de kuru yesin Fatma.
Bakalım evde mi acaba?
Dur bakalım. Dur dur dur.
Evdedir bakalım gelmiştir belki. Hadi.
Acele etmeyeyim dur.
Dur, dur.
Kişiler. F harfi. Fatma Kucayır mı Fatma mı Sade?
Fatma, Fatma Uçan yazıyor.
Ha?
Fatma Uçan.
Kucayır.
Kocayı yok oğlum. Fatma Kocayı mı var? Uçan işte.
Fatma var.
Ha tamam. Odur. Başka Fatma. Fatma yaz.
Fatma yazıyor.
Alo Fatma abla. İnek doğurdu bizim. İnek doğurdu bizim.
İğne vurulacak iğne.
İğne vurulacak. He, buzdolabında bizim.
Sen o bilir mi o? <laughs> Yavaş üstüne gelecek şimdi ya.
Gel, gel. Gel.
Orayı neden çektin?
Tamam bak.
Bak bir yer, emme yaptın be, emme yaptın be. Ay!
Tamam bakalım.
Gider bir de bu, gider.
Kapıyı kapatalım mı?
Bu onu sattım.
Dövme.
Ya, ya.
Da, da, da.
Ya arkadaş.
Bak öyle. Bak öyle. Al da sal da ben gideyim de iğneleri getireyim geleyim. Ha. Sal. Sal.
Aç telefonunu.
Bırak seni götür telefonu.
Koy şuraya.
Ha.
Oh hele şükür yarabbim doğdu.
Şükür. Şükür diyorsun. Fatma bana iğne getiriyorsun. Kapattın telefonu.
Kapattık ya.
Bunlar da buzağlıktan, bunlar da uğraşmaklarla da.
Ya. Neyse bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Çok çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.